1978 Dersim doğumluyum. 1985 yılında ekonomik nedenlerle ailemle birlikte İzmir'e göç ettik. Yani çok erken yaşta yani yoksul ve emekçi bir ailenin çocuğu olmaktan kaynaklı. Yani bir çocuk emekçi, genç emekçi olarak hayatımızı idame ettirmeye çalıştık. İşte 1997 yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. 97'den bugüne aslında bir İstanbulluyum. Hem üniversite hayatım hem de politik hayatım ağırlıklı olarak İstanbul'da geçti. 1998 yılında mensup olduğum halkın, yani Kürt halkının özgürlük mücadelesiyle tanıştım ve o günden bugüne, 98 yılından bugüne yine halkımın ve Türkiye'deki, Kürdistan'daki bütün ezilen halkların kimliklerinin özgürlük ve demokrasi mücadelesi için mütevazi, emekçi bir nefer olmaya çalışıyoruz. Bu söze layık olmaya çalışıyoruz. Yani HADEP'ten bugüne bütün partilerde başta gençlik faaliyetleri olmak üzere çalışma yürüttüm. Genel olarak Türkiye'de sadece Yeşil Sol Parti seçmeninde değil, yani Türkiye'deki birçok kesimde, halklarda, inançlarda, emekçilerde, kadınlarda, gençlerde ciddi bir arayış var. Yani yeniye dair bir arayış var, demokrasi ve özgürlüklere dair bir arayış var. Haliyle toplumla, halkla her temas halimizde yani insanların bu yeniye dair arayışlarını görmek son derece, yani özellikle bizler gibi toplumsal politika yürüten kesimler için çok umut verici. Yani artık çok klasik bir dönemden geçmiyoruz. Çok genel geçer söylemlerin yetmediği, bir bütün olarak aslında toplumun bir yol aradığı. Hani çok tartışma var bunun üzerine ama gerçekten Türkiye çok kritik bir kavşakta. Yani sadece siyasal partiler, örgütler bağlamında değil, sadece devlet içi, yani devlet açısından değil, güvenlik ve sivil bürokrasi açısından değil, yani halkın, yurttaşın bir bütün olarak milyonların da geleceği söz konusu ve bu çok sıra dışı bir durum. Yani gerek işte açlığın geldiği düzey, yoksulluğun geldiği düzey, işsizliğin geldiği düzey, yine savaş politikaları bağlamında bölgemizin içinde bulunduğu duruma bir bütün olarak baktığımızda hem Yeşil Sol Parti için hem de Türkiye'deki toplumsal muhalefet için, devrimci demokratik güçler için son derece hem örgütlenme olanağı, örgütlenme zemini, aynı zamanda aslında bu örgütlenme zemini üzerinden gerçek demokratik ve özgürlük seçeneğini yaratabileceğimiz koşulların olgunlaştığını görüyoruz. Aslında ben özetle yani bu döneme tersine 7 Haziran diyorum. Yani 7 Haziran sürecinde nasıl Türkiye'de toplumsal muhalefet güçleri hem seçimlerde hem yürüttüğü mücadeleleri çok ciddi bir seçenek haline getirdi kendisini. Devlet ve toplum arasındaki derinleşen bu çelişki, yine ekonomik krizin derinleşmesiyle birlikte gerçekten tersine bir 7 Haziran. Türkiye'deki bütün ilerici güçlerin, sosyalist güçlerin, devrimci güçlerin, yine Kürt Özgürlük Hareketi'nin son derece kendisini örgütleyebileceği muazzam bir toplumsal alan var. Hani seçimlere belki bu gözle bakmak, seçim sürecini biraz bu yönüyle de değerlendirmek ve kalıcı örgütlenme perspektifiyle faşizme karşı mücadele yürütmek bizim temel gündemlerimizden biri olmalı diye düşünüyorum. Uzun yıllardır bu ülkede biz yani hiyerarşik her ilişkiye karşısında ilkesel olarak durduk. Yani sömürü ilişkilerinin, hiyerarşik ilişkilerin, egemenlik ilişkilerinin olduğu her yerde zaten parti olarak da, HDP olarak da, öncesi partiler olarak da aslında Türkiye'de bütün stratejik ittifak zeminde buluşanların hepsi, bütün güçler yani belli başlıklarda zaten politikalarını yürüttüler. Aslında bu başlıklar nedir diye soracak olursanız bizim temelde sadece bu bir propaganda değil, yani yeni yaşama dair, eşit ve demokratik yaşama dair bizim olmazsa olmaz ilkelerimiz bunlar. Nedir bu? Özellikle ekonomik sömürünün karşısındayız. Yani sermaye güçlerinin emekçi kesimler, hayat üretenler üzerindeki hiyerarşik yaklaşımlara, egemenlikçi politikaların karşısında ilkesel olarak duruyoruz. Bu yeni bir durum değil. Yine erkek egemen sistemin, eril anlayışın kadın üzerindeki sömürüsüne, hiyerarşisine, kurduğu egemenlik ilişkisinin kendisine ilkesel olarak karşıyız. Yani sokakta da aslında bunları hep insanlarla tartışıyoruz. Üçüncüsü yine sermayenin, uluslararası ve ulusal sermayenin doğa üzerinde, yeşil üzerindeki tahakkümüne dair sözlerimiz var, yapmak istediklerimiz var. Yine bir ulus devlet gerçeği etrafından baktığımızda Türkiye'deki 100 yıllık homojen ulus politikalarına, projesine baktığımızda yani bir halkın, bir etnik yapının başka halklar üzerindeki egemenliğine karşıyız. Sonuç itibariyle bilmekteyiz ki bu ülkede bir halk, bir etnik yapı yok. Onlarca farklı renkten, farklı dilden, farklı kültürden yapılar, halklar ve insanlar var. En son olarak da bir inancın, hani devlet destekli bir inancın başka inançlar üzerindeki baskısına, tahakkümüne karşıyız. Yine bunun yanında kadın ve gençlik mücadelesi zaten bizler için olmazsa olmaz mücadeleler. Bütün bu başlıklar, yani gençlik hareketini, gençlik mücadelesine kattığımızda bütün bu başlıklar bizim için hem bir mücadele gerekçesi, yani varlık gerekçesi, aynı zamanda hem Türkiye'de hem Orta Doğu'da hem dünyada ulus devletçi tekçiliğe ve kapitalist sisteme karşı, kapitalizme karşı bizim gerekçelerimiz, mücadele gerekçelerimiz ve nasıl bir yaşamı tahayyül ediyoruz noktasında sunduğumuz önermeler. Yani bu sadece bizimle ilgili değil, hayatın doğrudan kendisiyle ilgili meseleler. Yani Türkiye'de ulus devletçi tekçiliğe karşı, faşizme karşı, tek adam diktatörlüğüne karşı demokratik cumhuriyetin nasıl mümkün olacağına dair başlıklar bunlar. Aynı zamanda kapitalizme karşı, sömürüye karşı antikapitalist mücadelenin ve dünya halklarının, dünya emekçilerinin kendi yaşam formuna dair mücadele gerekçeleri ve hedefleri olarak değerlendirilebilir. Şimdi bunlar tabanda nasıl karşılık buluyor sorusunu şöyle cevaplamak mümkün.
Kimi zamanlar bunları çok istediğimiz düzeyde anlatamadığımızın bizler de farkındayız. Bu gerek örgütsel kapasitelerimizle ilgili, gerekse kurduğumuz sözün halk nezdindeki karşılığıyla da ilgili. Ama bu seçim dönemi özellikle şöyle bir fark ortaya koydu. Yani gerçekten politika doğal olarak toplumsallaşıyor. Yani biz hem Halkların Demokratik Kongresi hem de Halkların Demokratik Partisi olarak temel sloganlarımızdan biri şuydu. Toplumun politikleştirilmesi, politikanın toplumsallaştırılması, özellikle seçim süreci ve tek adam diktatörlüğünün, rejiminin halklar üzerindeki politikaları, politikayı daha fazla toplumsal bir iş olarak görülmesine de neden oldu. Aynı şekilde toplumun da politikleşmesi sürecini beraberinde getiriyor. Yani bu seçim sürecinde belki sahada en fazla gördüğümüz, göze çarpan gözlemlerimizden biri. Yani şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ben. Halk yeniye dair bir arayışın içerisinde. Örneğin işte bugün bir pazar çalışması yaptık. Yani düşünebiliyor musunuz? Emeğiyle geçinen bir insan, yani şu soruyu sorduğumuzda, yani işler nasıl sorusunu sorduğumuzda işimizi boş verin. Bizi bunlardan kurtarın, birlikte bunlardan kurtulalım yeter. Gerekirse biz aç kalırız, susuz kalırız ama bizim hayatlarımıza doğrudan baskı uygulayan, hayatlarımızı alt üst eden, yaşamımızı cehenneme çeviren bu haydutlardan, bu korsanlardan, bu hırsızlardan kurtulmamız gerekiyor. Yani en büyük sorun ekonomik sorun ama insanların geldiği düzeyi görebiliyor musunuz? İşte yani ekonomik krizin yanında AKP, MHP iktidarının bu baskı politikaları aynı zamanda hayatı da cehenneme çevirdi. Yani sadece işin ekonomik boyutu yok. İşte halklar arası düşmanlaştırma politikaları, kimlikler arası ayrıştırma politikaları, bunu işte özellikle son günlerde seçim söylemlerinde fazlasıyla görmeye başladık. İşte insanların etnik yapısıyla, insanların inanç yapısıyla uğraşan, toplumu ayrıştırmaya çalışan bir yapıyla karşı karşıyayız. İnsanlar, toplum en çok bundan rahatsız zaten. Yani bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani ekonomik krizi var, evet, ama aynı zamanda yani bu toprakların kadim halklarının, kadim inançlarının bir arada yaşama kültürüne dönük bir suikast var. Yani bir politik suikast var. Yani gerçekten bunu suikast olarak değerlendirmek lazım. Yani kullandıkları cümleler, hedeflediği kitlelere baktığınızda tamamen aslında bizim bir arada yaşam kültürümüze dönük bir müdahale var. Bu yönüyle de AKP'li yılları zaten biz bir sapma yılları, yani bu kültürden, bu bir arada yaşam kültüründen, formundan, ısrarından bir müdahale ve ondan sapma yılları olarak da değerlendiriyoruz. İşte sokakta gördüğümüz nedir diye soracak olursanız AKP'nin bu müdahaleciliğine, toplumun doğal dokusuna, bir arada yaşam umuduna olan müdahalesine bir itiraz var. Bu itirazın da çok yüksek olduğunu her birimizin görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yeşil Sol Parti'nin sahaya bu kadar erken çıkması ve bu kadar canhıraş çalışması, yani hem aktivistlerin hem yöneticilerin hem onun etrafında buluşan milyonların bu heyecanı bir şeyi gösteriyor. Gerçekten o şey nedir diye soracak olursanız o da şu. Yani Yeşil Sol Parti'nin yönetimi, Yeşil Sol Parti'nin gönüllüleri, Yeşil Sol Parti'ye gönül vermiş milyonlar bu ülkede demokratik değişim, dönüşüm arzusunun en büyük öznesi. Bu çok önemli bir şey. O yüzden biz seçim çalışmalarımızı şöyle yürütmüyoruz. Yani sadece bir partinin dar çıkarları üzerinden hesaplanan, sadece partinin çıkarını kollayan, toplumun çıkarlarını, halkın çıkarlarını, emekçilerin, kadınların çıkarlarını bunun arkasına koyan, partinin çıkarlarının arkasına koyan yaklaşımdan özenle uzak duruyoruz ve bunu çok tehlikeli görüyoruz. Zaten Yeşil Sol Parti'nin bence kendisine oy vermiş vermemiş milyonlar nezdindeki en büyük itibarı, en büyük albenisi bu. En büyük çekiciliği bu. Çünkü insanlar bizimle her temas ettiğinde, yani bize oy vermeyen insanlar bile şu gönül rahatlığıyla şunu çok rahat söyleyebiliyorlar. Yani bugün hala AKP, MHP iktidarından kurtulma umudumuz varsa, bu umut bugünlere gelmişse, bu gerçekten sizin yürüttüğünüz mücadele sayesinde. Özellikle son yıllarda, son genel seçimde, yine son yerel seçimlerde hem Halkların Demokratik Partisi'nin hem de onun seçmenlerinin oynadığı devrimci rol aslında bu aynı zamanda. Dönüştürücü, zorlayıcı rol. Yani bugünlere bu umudu taşırdı. Şimdi umudu zafere dönüştürme dönemi diyoruz. Yani her ilişkimizde, her sohbetimizde insanlarla bu umudun zafere nasıl dönüştürüleceği noktasında sohbetler ediyoruz ve gerçekten zafer dilini, zafer anlayışını, zafer perspektifini hepimizin daha fazla somutlaştırması gerekiyor. Çünkü bize kitleler, temas ettiğimiz insanlar şunu hatırlatıyor. Yani iyi ki varsınız, iyi ki ayaktasınız. Sizin ayakta olma haliniz, direnme haliniz bizim direnişimize ekstra şeyler katıyor. Ekstra duygular katıyor, ekstra direnişler katıyor ve bu yönüyle baktığımızda bence bu seçimin en önemli özelliklerinden biri de o. Yani umut zafere dönecek mi? Yani direniş, faşizme karşı yürüttüğümüz 10 yılları varan direniş, antifaşist mücadele, faşizm karşıtı mücadele ve bu mücadelenin yarattığı, ayakta tuttuğu umut faşizmin yıkılışına, yani bizim zaferimize dönüşecek mi? O yüzden Yeşil Sol Parti'nin sahadaki varlığı çok önemli, çalışmaları çok önemli, söylemleri önemli ve toplumsal politikadaki ısrarı önemli. Buradan ele aldığımızda hani Yeşil Sol Parti'ye dair bu teveccühün, yani bu siyasal teveccühün, bu duygu teveccühünün, yani bu onurun seçimde de sandığa ben yansıyacağını, insanların, yurttaşların son yıllarda Halkların Demokratik Partisi'nin, Kürt halkının, Kürt Özgürlük Hareketi'nin, Türkiye'deki devrimci hareketlerin, sosyalist mücadele örgütlerin, Yaptığı fedakarlığı, yani toplumun ortak çıkarı geleceği için yaptığı fedakarlığı göreceğini ve bu görme halinin mutlaka sandığa yansıyacağını ve bu nitelikli büyümenin sayısal olarak parlamento çoğunluğuna nicelik bir büyümeye de ben yansıyacağına son derece inanıyorum. Yani bu konuda elimizde belki çok somut böyle matematik verileri yok ama yani sahada bunu çok rahatlıkla görüyoruz. Artık insanlar partileri de yer yer aşan bir ferasete, bir bilince, bir ortak paydaşlığa, ortak duyguya sahip. Yani işte çok rahatlıkla görüyoruz. İşte Cumhurbaşkanlığında devireceğiz. Hep birlikte devireceğiz. Ama sizin de parlamentoya güçlü girmeniz için Yeşil Sol Parti oy vereceğiz. Sizin seçmeniniz olmadığı halde oy vereceğiz. Çünkü artık şunu gördük biz. Sizin parlamentodaki direnişiniz, AKP, MHP iktidarına karşı yürüttüğünüz parlamento direnişinin kendisi bile bizim için o kadar kıymetli ki sizin mutlaka bu parlamentoda olmanız gerekiyor. Yani parlamentoda sayısal olarak da çok girmeniz gerekiyor. Bu ciddi anlamda değerlendirilmesi gereken ve geleceğe daha fazla umut bakmamızı gerektiren bir gözlem olarak, olgu olarak da değerlendirilebilir. Yani temas ettiğimiz herkese gönüllü olarak sandık güvenliği için görev almaları gerektiğini söylüyoruz. Malumunuz Yeşil Sol Parti zaten resmi olarak sandık görevlisi veremiyor ama müşahitlerle ve müşahitler etrafında oluşacak gerçekten kendi iradesini, kendi oyunu koruyacak, kollayacak her türlü kumpasa, her türlü hırsızlık girişimlerine karşı son derece olgun, örgütlü olmamız gereken bir dönem. Dezavantajlı giriyoruz ama şöyle bir avantajımız da var. Çünkü biz ilk defa hırsızlıkla, yani sandık gaspıyla karşılaşan bir yapı değiliz. Özellikle Kürdistan'da, Kürt illerinde son derece yani bu sandık gaspına dönük girişimlerle yıllar önce, yıllar içerisinde karşılaştık. Yine hakeza son yıllarda Türkiye sahasındaki seçimlerde de bu yaklaşımla fazlasıyla karşılaştık. O yüzden son derece aslında tecrübeli bir yapıyız. Yani kendi arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, parti üyeleri ve parti yöneticileri bu konuda belki diyebilirim ki yani iktidar bloğu karşısında sadece en direngen değil, en tecrübeli yapı olarak tanımlanabilir. Bu bizim için bir avantaj ama hani bu seçimin özellikle Türkiye'deki egemen sınıflar açısından da kritik bir seçim olduğundan hareketle hani bir felaket tellallığı yapmadan son derece özgüvenli, son derece soğukkanlı, yani AKP-MHP iktidarının da bir beka seçimi olduğu gerçeğinden hareketle daha uyanık, daha örgütlü, daha öngörülü, daha etraflı düşünmemiz ve hareket etmemiz gereken bir dönem. Ama bunu söylerken de şunu söylemeden edemem. Yani bunlar ne yaparsak yapalım gitmezler söylemini biz doğru bulmuyoruz. Yani Bunlar gidecek. Gitmeli. Yani bu gitmeli aynı zamanda bir zorunluluğun işareti. Bizim geleceğimiz için, barış, toplumsal barış için, halkların eşitliği için, inançların eşitliği için gitmesi gerekiyor. Artık yani geri çekileceğimiz başka bir şey yok. Yani hayatlarımızdan oldukça taviz kopardılar. Artık bu saatten sonra sandığa, seçim gününe, sandık güvenliğine de bu perspektifle bakmak gerekiyor. Yani kendi bekasını halkın, insanların, toplumun bekasının önüne koymuş bu yapıdan her şeyi bekleyebiliriz. Ama her şeyi beklerken bizim de yapacaklarımızın olduğunu onlara unutmamaları gerektiğini sürekli hatırlatmalıyız. Çünkü bu halkın cesareti var. Bu halkın özgürlüğe tutkusu var. Bu halkın artık köleliğe, sömürüye, egemenlik ilişkilerine bir dakika bile, bir saniye bile tahammülü yok. Çünkü artık söz konusu olan hayatlarımız. Yani biz de karşı tarafı bu cesaret üzerinden, bu kararlılık üzerinden korkutmak, yıldırmak zorundayız. Yani biz güçlüyüz, halkız. Yani hem dünya devrimler tarihine, hem toplumsal hareketler tarihine, hem günümüzde Latin Amerika'dan Orta Doğu'ya, işte İran'daki kadın isyanından tutalım birçok yere kadar aslında örgütlü kitlelerin, örgütlü toplumun en değme ceberut yapıları, en faşizan yapıları nasıl devirdiğini, nasıl tarihin çöplüğüne gönderdiğini biz gördük yani. Bu ilk defa yapılacak bir şey değil. Belki sadece seçimlerle de yapılacak bir şey değil ama seçimler bu anlamda Türkiye'deki toplumsal mücadelemiz için, toplumsal özgürlük mücadelesi için, demokrasi mücadelesi için çok kıymetli bir süreç, kıymetli bir aralık. O yüzden sandık güvenliği sadece bir seçim güvenliği ya da sadece bir oy güvenliği olarak değerlendirilmemeli. Sandık güvenliği geleceğimize dair güvenlik bariyerlerini kurduğumuz, hayatlarımıza dair güvenlik tedbirlerini aldığımız bir tedbir olarak, bir olgu olarak görülmeli ve ben bu konuda çok iyi bir sınav vereceğimizi, AKP-MHP iktidarının her türlü sandık güvenliğini, yani sandık gaspına dönük her türlü ittifak arayışını, oyun ve kumpas arayışlarını boşa çıkaracak bir ferasete, olgunluğa, kararlılığa ve cesarete sahip olduğumuzu biliyorum. Bunu defalarca gösterdik. Bir kez daha her zamankinden daha fazla bu kararlılığı ve bilinci göstermek ve sandıklara bugünden itibaren sadece sandık günü değil, seçim günü değil, seçim süreci güvenliğini de ele alan bir yaklaşımla, bir kararlılıkla bu işi her zamankinden daha güçlü yapacağımıza inanıyorum ben. Toplumsal özgürlük mücadelesine hani inanan biri olarak, yani halkın örgütlü mücadelesinin devrimler tarihine katkısına gerçekten devrim teorisi bağlamında da inanan biri olarak sandığın tek başına faşizm karşısında bir mücadele aracı olduğunu söylemek doğru olmaz. Ama öylesi bir dönemden geçiyoruz ki bu klasik bir seçim değil.
Ya gerçekten bu klasik bir seçimde. Yani bu seçimi bir seçim olarak da tariflemek belki doğru değil. Yani çünkü milyonların geleceği, milyonların hayatı, milyonların ekmeği, gençlerin geleceği, çocuklarımızın geleceği söz konusu. Yani buradan aldığımız herhangi bir yenilgi gerçekten faşizmin artık geri dönülmez bir şekilde kendisi zaferini ilan edeceği toplum karşıtı, toplum düşmanı, halk düşmanı bir süreci örgütleyecek. Yani buradan hareketle bu seçimi o yüzden sadece bir seçim olarak değerlendirmemek gerekiyor. O yüzden yani bu seçim sonuçları aynı zamanda Türkiye'deki demokratik devrimci mücadelenin, halkların özgürlüğü mücadelesinin, inançların eşitliği mücadelesinin, kadınların özgürlüğü mücadelesinin, gençlerin gelecek mücadelesinin de sonraki süreçlerine dair bu mücadelenin de asıl zeminini oturtacağımız temel bir zemin olacak. Aslında biz şu anda temel atıyoruz. Yani bu seçim sonuçları faşist bloka kaybettirecek ama özgürlüğümüz için, yani özgür yarınlarımız için, yeni yaşam için aslında bir temel, sağlam bir zemin atacağız. Onun üzerinden kendi evimizi inşa edeceğiz. Böyle görülmeli. Yani bu temeli gerçekten 14 Mayıs seçim günü bu temeli hep birlikte herkes o küreyi alacak, harcını karacak, o temelin harcında pay sahibi, emek sahibi olacak. Herkesin alnından o ter akacak. Yani o terler birbirine karıştığında, o harca bulaştığında sağlam bir harç olacak. 14 Mayıs'ın bizler açısından en önemli şeyi o, önemi o. O yüzden ben yani 14 Mayıs günü AKP-MHP faşizminin, yani tek adam rejiminin hem parlamentoda azınlığa düşeceğini hem de tek adamın Cumhurbaşkanlığında kaybedeceğini son derece inanıyorum. Yani bütün sokak gözlemlerimiz, saha gözlemlerimiz, çalışmalardaki bütün şeylerimiz, karşı karşıya gelişlerimiz artık halkın bu sürece el koyacağını, yeter artık yani no pasaran ya da Kürtlerin deyimiyle edibese artık yeter. Artık yeter, geçit yok. Yani AKP-MHP faşizmine no pasaran, artık AKP-MHP faşizmine karşı edibese sloganının seçim iradesine yansıyacağını ve Türkiye'nin gerçekten aydınlık geleceğinin 15 Mayıs'la birlikte daha seçenek haline geleceği, daha umutlu bir geleceğe daha umutlu bakacağımız baharla birlikte, özellikle 1 Mayıs coşkusuyla birlikte bunun da zirveye ulaşacağına dair inancım tam. Şimdiden bütün yoldaşlarımıza, bütün arkadaşlarımıza, bütün Türkiye emekçilerine, Türkiye ve Kürdistan halklarının yolu açık olsun, zaferi kutlu olsun.